Arkadaşlar bugünkü videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Jacky ile birlikte Brawl Stars'a başladık.
Evet, Jessie'yi tercih etme sebebimiz e, kupası ya da rütbesi çok az olması. Bizim en noob karakterimiz aslında.
Evet. Evet, en noob karakterimiz ama daha noob'ları da var arkadaşlar.
Bakalım bununla neler yapabiliriz. Evet. Evet, Kerem Batu başladı, bakalım ne yapacak. Bakalım Jessie'yi nasıl oynatacaksın Kerem Batu.
Böyle vur vur da.
Bak Kerem Batu bu arada Jessie değil, Chucky karakterin ismi. Biz Jessie ile karıştırdık. Kerem Batu birinci olacaksın galiba ha. Bir bakayım.
Evet.
O kim?
O katan geldi. Hem de
Onun ismi Bo muydu ya? Neydi?
bu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım deme takalım.
Gel gel.
Gel bizden emre.
Bak çalılığa saklanmış Kerem Batu, öldür onu, öldür arkaya.
Ölmedi.
Bir daha.
Gel buraya gel. Anından geldi.
Gel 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 gel. Biri de aynı değil mi o?
Evet. Sandığı da patlat iki yüzlü. Şu an bu en pro karakterimiz olduğundan.
En pro mu en noob mu?
En pro sandıkları ikisin, iki, ikiden alıyor.
<laughs> Rütbesi en aşağıda. İki vuruşta indiriyor mu?
İki tane vur. Evet.
Dikkat et ama giderken çalılardan biri çıkabilir karşına. Gel gel. Oo, iki vuruşta sandıkları açıyor ha.
Evet.
Kerem Batu. Oo, helal olsun. Ne yaptın ya?
İki vuruş yaptım gitti.
Vay be, sen biraz prosun galiba.
Evet.
Sen benden pro musun, noob musun?
Burayı.
Hadi canım. Hadi bakalım.
Burayı ya.
Yenebilecek misin? Yenersen prosun.
Dokuz, dokuz tane aldım.
Yani iyi ki aldın o iki şey. Allah, savaşıyorlar, saldır. Süpersin ya.
Yendik.
Helal olsun sana.
Yine ben on artı puan aldım.
Evet. on kupa kazandım.
On.
Hem bu noob karakterin rütbesini artırıyoruz hem de kupa kazanıyoruz değil mi Kerem Bey?
<laughs> Evet.
Tekrar oynayalım mı? Hadi başlayalım.
Olur. Ben oynuyorum yine.
Tamam, gel bakalım. Dikkat et, tamam mı? Bak bu sefer de yenersen mükemmel olacak bence.
Yanımızda sandık çıktı.
Allah. Ayı geliyor, dikkat et. Kerem Batu, ayıya dikkat et.
Dikkat ettim, saklandım. Biçtim geçtim.
Bence o kaşınıyor. Bence gelecek yanına.
Bence de kaşınıyor.
Hadi öldür şunu. Helal olsun.
İki vuruşta öldürdü. Ben, ben buna Jesse demeyeceğim. Artık iki vuruşta öldüren diyeceğim ben buna.
İki vuruşta öldüren. Tamam.
İyi at değil mi? Zaten.
Kerem Batu, orada biri var. Şarkıcı var. Şarkıcı var.
Şarkıcıymış.
Dikkat et.
Hem de özür dilerim.
Oo, enerjileri al bakalım.
Ener, enerji, enerji.
Allah Allah. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Dikkat et, dikkat. Allah Allah.
Helal olsun ha.
Onu öldürecek.
Dikkat et Kerem Batu. Çok ha. Canı gitti ha. Allah, biri daha geliyor. Oo.
Aldım. Sekiz elmasımız var. Dokuz elmasımız olacak. Ama birisi daha geliyor.
Batu dikkat et. Oynarken.
Çok hızlı attı.
Batu bence o seni yenecek. Git şunu öldür ya.
Yeni, yeni.
Hadi git. Git öldür, git, git öldür.
Gidiyor. Hadi öldürelim.
Hadi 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 hadi.
Öldürüyoruz.
Yok be. Sana bir şey diyeyim mi? Onun süperi bir varsa bir vuruşta öldürür bizi ha. Dikkat et. Kaçma gel ya.
Ama noob o. En noob o.
Gerçek mi?
Evet. En noob'u bizi nasıl öldürdü?
Adama ne gönderdi ya?
İçecek geliyor oraya.
Onu al hemen.
Allah. Bye bye.
Vur vur. Aferin be. Sen gerçekten muhteşem oynuyorsun.
Artı on kupa mı? Hem karakter almaya çalışıyoruz. Hem de kupa.
Hem kupa. Peki. Yeniden başlayalım. Ben sana bırakıyorum Kerem Batu.
Yine ben oynuyorum. Tamam.
Benden daha iyi oynadığın için ben artık oynamayacağım bu elde.
Daha iyi.
Bu ne ya? El Primo mu bu?
Ey Primo. Hey Ey Primo kaçma, gel gel.
Öldür şunu. Vur. Vur. Aferin.
Olmadı ya. Kaçtı galiba Kerem Batu.
Allah şarkıcı şarkıcı.
Senden kaçabiliyor demek ki.
Demek ki ben de niye oynuyorsun ne bileyim acım.
Aa, niye süper gücünü kullandın ya? Keşke kullanmasaydın. Allah, yukarıdan biri ateş ediyor. Galiba öleceksin bu sefer.
Ölmem.
Galiba öleceksin. Yenildin.
Ama birisi daha var.
Neyse bu sayılmaz ya. Bir daha oynayalım değil mi?
Bence de artı iki kupa aldı.
Ha, kupa aldık. Yenilmemize rağmen kupa alıyoruz bu oyunda.
<laughs> Umurumda değil.
Vay be. Hadi bakalım.
Diyemiyorum arkadaşlar. Umurumda değil. <laughs> Diyemiyorum.
Hadi bakalım.
Aşağıda birisi var.
Git onu öldür.
Öldürelim haydi. Hadi.
Sandığı da aç Kerem Batu.
Açıyorum.
Böyle.
Hemen ses gel.
Hadi aşağıdakini öldürsene Kerem Batu. Aa, orada bak.
O, oha.
Onu da git öldür. Hadi hızlı ol, hızlı hızlı. Aferin oğluma. O ne atıyor ya öyle?
Bumerang.
O bizde var mı onda?
Hayır yok. Bumerang atıyor.
Çok iyi öldürdün onu. Bu çiçeği de al. O ne ya?
İçecek kısa süre, belli bir sürede bitiyor. Neden özel gücünü?
Batu yine süper gücünü yine yanlışlıkla kullandı.
Üç tane var.
Kerem Batu gördün değil mi? Çalılarda saklandı. Sakın ölme. Geliyor. Geliyor.
Sekiz, sekiz yeneceğiz, yeneceğiz.
Çiçeği al bakalım.
İçecek, orada da içecek var.
Hı, orada da çıkacak. Peki nerede bu ya?
Çıktı. Al bence o içeceği.
Batu çalılardan çıkabilir. Çok dikkat et. Çok dikkat et.
Dikkat ederim.
Ata mı biniyor ya? Nasıl gidiyor baksana.
Ata binmiş sanki.
Yukarıda.
Okçu, okçu, okçu.
Gördüm gördüm gördüm. Öldür şunu.
Ben de gördüm.
Öldür. Al.
Öldürdüm ve yendik.
Ay.
on altı kupa. on artı kupa. Yani yirmi kupa demek.
Bunu da sen oyna.
Şişe atan var ama ama yanında birisi var. Orasını gördüm.
Dikkat et ona bak. Allah Allah. Batu yardım etmemi ister misin? Ben sana söyleyeyim, sen öldür olur mu?
Tamam.
İlk önce onu da patlat bakalım. Niye yavaş doluyor bunun şeyi ya? Aa, doldu. Ay yukarıda şişe atan var. Kaç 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 kaç.
Şişe atan çok pro o. En prolarından birisi.
Allah bu ne?
Şişe.
Aa, aa helal olsun, eline sağlık.
Eline sağlık. O, o.
Batu yukarıda. Ha, onlar kapışırken onları indir. İşte budur be, helal olsun.
Üç tanesini birlikte al.
Şunu da patates yap.
İçecek var altında.
El Primo mu bu?
İçecek var alt.
Git al.
Üstünde içecek var.
Git al oğlum.
Alalım haydi.
Hadi. Orada da içecek var. Onu da al alalım bence. Alalım mı? Alalım.
Ayı geldi, ayı geldi, kaç.
Kendine neden çekiyorsun öyleyse?
Sen oynuyorsun ya oğlum, ben mi çekiyorum?
Sen çek.
Ya bu Keko nereye gitti ya?
Keko şurada. Ölüyor. Öldürdü kendisi.
Gazda öldü ya. Oo, manyak bu ya. Gel kapışsaydın ya. Yine on puan aldık.
Biz.
Hadi Kerem Batu sendeyiz. Şunu öldür ya. Bu yine mi denk geldi ya?
Hmm.
Şapşiye bak ya. Neyse şuradan. Allah bırakma bizi.
Burayı da gördü.
Öleceksin. Öleceksin, dikkat et.
Ölmedim.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum. Orada neden durdun? Hadi gidelim. Özel gücünü kullandı bize bizi öldürmek için.
Ama öldüremedi ha. Dur bakayım, bomba atan geldi.
Öldüremedi.
Dinamit.
Hem de dört elmasla.
Dinamit mi? Allah, pilimiz bitiyor Kerem Batu. Dikkat et.
Dikkat dikkat. Ölmeye çalışıyorum.
Aa, bize gülüyor şapşaya bak. Şunu öldür ya. Git şunu öldür ya.
Öldüreceğim. Tamam haydi öldürelim.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Çok iyisin.
Altı kupam var.
Hadi bakalım git şunu öldür ya. Kaç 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 kaç.
Hayır, hayır kaçmayacağım.
Git şunu vur o zaman.
Cesurum ben.
İyi vur, öldür. Al Allah. Oo çok iyisin ya. Aa bitti. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bırakma. Bir daha. Hadi ya.
Öldürecek yani. Özel güç.
Allah, sana bir şey söyleyeyim mi? Canını arttırdı, seni öldürecek. Oo. Çok hızlandın ha.
Nerede?
Orada işte çalıların içinde. Çalıların içinde git. Aferin. Vur vur vur. Süpersin ya. Çak.
Altı kupa aldım. Artı on kupa.
on kupa daha. Evet.
Allah, bombacı geldi.
Oo, çok kötü yerde çıkmışsın Kerem.
Allah. Aa, baba.
Of, bombacı. Bombacıdan kaç.
Bombacı var, bir de roket atanın özel hali.
Bunu nasıl almış o ya? Kerem Batu dikkat etmen lazım.
Onu öldürelim.
Çok.
Cesurum ben. Öldürmeye gidiyorum.
Oo, ikisi de burada. İki tane var bunda.
İkizi. İkizini de öldür.
Aa, yukarıda biri ölmüş.
Yukarıda da biri ölmüş.
Onu alamazsın galiba. Aa, dur dur.
Alınır.
Dikkat et Kerem. İlk önce bunu öldür. Ha, bak bak şapşe neler yapıyor bize. Bir şey gönderelim dur. Kızgın surat iyi. Aa, öldün Kerem Batu söyleyeyim. O seni öldürecek.
Evet.
Kesin öldürecek.
Vur, vur. İki vuruşta hem de.
Oo, süpersin ya. Allah kaç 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 kaç.
Kaç kaç özel gücü almış. Kendini büyütmüş.
Öldür şunu. Öldür öldür öldür.
Öldür.
Hadi bir kere daha, bir kere daha.
Hadi. Ama o sana bir kere vurdu mu öldü.
Sıra bende o zaman.
Ben kaçacaktım. Ve kaçacaktım.
Oo, yine altı kupa aldık ha. Buna da güzel.
Artı altı.
Evet, şimdi arkadaşlar ben oynuyorum.
Eksi.
Bakın nasıl oynanıyor. Kerem Batu da görsün. Bak Kerem Batu Pro nasıl oynanır gör. Kimi tutuyorsun?
Hiç kimse.
Beni de tutmuyor musun?
Hiç kimse.
Allah, şunları alayım bir dur bakayım. Biraz can alayım da.
Güç veriyor onlar da sana.
Kaçmayın, kaçmayın, kaçmayın.
Onlar da sana hız veriyor.
Tabi tabi güç veriyor, ölmüyorsun.
Hız veriyor, hız veriyor.
Kaçma kaçma. Allah, galiba ilk adam bizi öldürecek ha.
Bence kaçalım.
Batu bu duvarlardan geçmiyor muydu ya?
Bence kaçmayalım baba.
Oo, bu ne ya?
Serbest bırak Elvis. Kendini serbest bırak.
Ben onları yeneceğim ya. Gör bak.
Kendini serbest bırak.
Gör bakalım, hadi gel bak. Gelin gelin, kaçmayın. Ben noob'um ama bu karakterle siz de pro değilsiniz yani.
Üç tane oldu. Şimdi adamlar.
Batu bu ne ya? Adama bak, bizi tararsa öldürürüz. Gideyim yanına.
Git.
Şunu alayım bir. Dur bakalım. Koş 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 koş. Hadi hızlan. Hadi hadi hadi. Allah, oraya şey koymuş. Ya öldüremiyoruz onu. Neyse dur bakayım, kaçayım.
Öldü bile.
Oo, şu karaktere bak. Bu bizi hep öldürüyor ya. Bak bak bak, onlar savaşıyor. Biz de onları. Şu çalıların içindeydi ama kaçtım. Aa, vurdum.
Öldü.
Yok yok, bu yanlış ya. Yanlışlıkla öldük.
Hayır, hayır, hayır.
Yok, gerçek olamaz bu.
Yok, gerçek, gerçek.
Ben ölmüş olamam.
Artı yedi kupa gerçek bu ama.
Ben ölmüş olamam.
Hayır, ölmüş.
Biz birinci olduk ya.
Ben, ben.
Bir daha oynayacağım.
Ben de sıra, ben de sıra.
Dur. Bir kere daha oynayayım.
Hayır, ben de sıra, ben de sıra, ben de sıra.
İyi tamam, sen de sıra. Sen de öl de göreyim.
Ben ölmem.
Sen pro musun şimdi?
Sen pro musun noob mu?
Pro'yum ne?
İyi hadi başla. Ben seni tutmuyorum bu sefer.
Kime?
İnşallah ölürsün.
Kimi tutuyor?
Rakipleri tutuyorum. Hadi başla. Kaç. Allah.
Bumerang atan var.
Aa, Allah o ne ya? Nereden çıktı karşına?
Bizim aynı. Bumerang atan.
Oo. Bence kaç. Bence özel gücünü yanlışlıkla kullandım galiba. Kaç Kerem Batu kaç. Kaç kaç.
Bumerang atan ölecek.
Bence öleceksin. Kaç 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 öleceksin.
Kaçacağım, kaçacağım. Kaçıyorum.
Neyse öl ya. Nasıl olsa beni tutmadığın için ben de seni tutmuyorum.
Ölmeyeyim.
Sıkıştırdılar. Oha bu ne?
Kaçtım.
Allah Allah Allah.
Saldırmaya gidiyorum.
Geçmiş olsun.
Ya kaçtım ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yendin mi yenildin mi? Noob.
Yenildim. Bir kar, bir tane daha.
Bir, bir kere de ben oynuyorum bakalım ha.
Hayır ben, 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 ben.
Ama sırayla oynayalım bakalım.
Ben.
Bakarsın yenerim.
Yenildim.
İzle bir gör. İzle ve gör. Bak nasıl yeniliyor insanlar. Gör. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar babamı sakın tutmayın.
Ben yenerim. Ben proyum.
Arkadaşlarımız yorumlara yazın arkadaşlar.
Kerem Batu noob.
Babamı tutmayın, yorumlara yazın.
E, görün bakalım. Şimdi bakın nasıl yeniyorum.
Beni de beni tutun arkadaşlar, yorumlara beni Ke Kerem Batu'yu tutuyoruz abi yazın.
Bu ne ya? Bu nereden çıktı abi?
Bak.
Biz daha noob'uz ya. Sen pro karaktersin. Git şuradan ya. Allah Allah. Kaçıyorum ama Allah Allah ölüyorum ben.
Hiç şurada niye? Öl, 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 öl. Rakibi tutuyorum ben.
Sana yazıklar olsun Kerem Batu. Hadi gel gel. Bak burada saklandım nasıl öldü görüyor musun? Of, pro karakterlerden biri daha geliyor. Kaç oğlum. Şaka gibi.
Ben ben oynamıyorum bir kere.
Of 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 of. Şunu öldüreyim ben.
Ben de seni öldürürüz.
Allah. O ne ya? Bombacı mülayim mi o?
Bombacı geldi.
Of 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 of. O ne?
Bomba yapıyor.
Vay be. Dur bakayım.
Kafasına attı bize.
Beş kişi kaldı.
İşte. Bize kafasını attı. Bombacının kafası bize geldi.
Batu o ne? Dur bakayım. Şuradan alayım onu. Bir dakika.
İki almak.
İç içe alayım. Dört kişi kaldık. Dur bakayım ya. Ben onları öldürürüm ya. Siz savaşın. İki kişi kapışma. Gel gel. Allah. En pro karakter ha. Kaçma gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu Kerem Batu?
Kupalarımıza bak.
Kaç kupa?
Oo, şey var. Bizde Brawl Pass, Pass var biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, Brawl Pass'la oynayalım mı?
Bakalım elli sekiz tane altın. Penny'e on geldi.
Hmm.
on. El Primo'ya da geldi güç puanı.
Hmm.
Colt'a da güç puanı geldi.
on dört.
Tamam. yirmi tane de elmas geldi. Süper.
Allah kırk iki elmas oldu.
kırk iki elmas. O zaman teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, bay bay.